YouTuber Turbo Topper Selami benim videosuna hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün efsane bir skibidi toilet videosuyla karşınızdayım. Tri Titan Form diye bir skibidi toilet çeşidi varmış. Onu inceleyeceğiz ama onu incelemeden önce videoya bin like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlarım, kankalarım. Gerçekten like'larınız ve abone olmanız çok önemli. Bakalım bu videoya bir günde bin like gelecek mi? Çok teşekkür ederim. Ayrıca skibidi toilet emoji oyunum çıktı. Ve bir önceki videoda demiştim ki eğer ki emoji oyunuma Google Play Store'dan yorum atarsanız yorumunuzu bir sonraki videoda okuyacağım demiştim. Bu videonun sonunda yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Eğer bir sonraki videoda adınızın geçmesini istiyorsanız açıklama ve yorum kısmında bulunan emoji oyunumun linkine tıklayarak oyunu telefonlarınıza veya tabletinize indirip oyuna beş yıldız verip yorum atarsanız bir sonraki videoda sizin de adınızı okuyacağım. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Videomuza hemen geçelim. The Skibidi Wars doksan ikideyiz arkadaşlar. doksan dörde kadar çıktı. Hepsini izleyeceğiz. Şu zaten manyak beyaz Skibidi toilet var ya, aşırı gıcık. Işınlanabiliyor falan, böyle manyak manyak e, güçleri vardı. Bu da yeni aradığımız T R I form, e, Titan form olabilir. Usta ne oluyor? Sessiz olun diyor. Abi adamın eli titriyor. Çok gürültü yaptı. Yaktın bizi kankacığım. <laughs> Bu uzaktan şeyleri yönetiyor. Boruyu kaldırdı oradaki. Abi tabletle oynamanın sırası mıydı? Acaba emoji oyununu mu oynuyordu tabletten? <laughs> Öldü. Üçünün de kafasını koparttı. Sen ne kadar korkunç bir yaratıksın. Ama kameraman normalde iyi değil mi? Bu niye kötü olmuş? Ne oluyor? Biri bunu saldırdı. Aha. Aha, Titan kameraman geldi. Gerçek Titan kameraman geldi ve adama saldırdı. Helal be abi. Hadi abi, yok edersin onu. Yalnız bu yeşil olan sadece kameraman değil, hopa-, e, mikrofonu falan da var. Belki hoparlörü de vardır. Ya bu değişik bir yaratık. Şu minnak yaratık bak. Beyazı görüyor musunuz? Küçücük ama o kadar yenilmez garip bir şey ki. Şu boyuyla her şeyi mahvediyor ya. Sen minnacık bir yaratıksın kardeşim. Senin bir şey yapamıyor olman lazım. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu yeşili de dövün de. Hadi. Oo, kameramanın kılıcına bak maşallah. Hocam sakin ol.
Ortada efsane büyük bir savaş var. Bu arada video bitti zannettim, bitmemiş. <laughs> Bunlar dünyada gerçekleşiyormuş bu olaylar. Herhalde öyle. Dünyayı izliyor. Parladı. Dünyaya bir şeyler gönderiyor. Aa! Ekranı çatladı. Niye kendine zarar verdi? Abi dünya bayağı H D gözüküyor bu arada. <laughs> Geldik doksan üçüncü bölüme. Yine kankalarımız karşı karşıya. Mavi bizim taraftan, yeşil kötü olan abimiz. Asit içmiş herhalde yeşil olduğuna göre. <laughs> Ne oluyor hocam? Allah. Yani ne oldu? E, adam sadece elini çaktı abi. Bundan korkup kaçamazsın. Onu pataklamalısın. Abi kılıcı da denk getiremiyor bizim Titan kameramanımız. Aha, aha onu dövüyor gibi. Ne oluyor? Kalpleri hareket ediyor ikisinin de. Birbirlerine doğru ateş edecekler. Abi mahvettiniz ya. Dünya siyah beyaz oldu. Geçmişe döndük. Aşağıdan vurup yukarıdakine mi vurdular? O beyaz ışıkla. Aha o aşağı düşüyor. Benten'in saati gibi. O da böyle uzaydan aşağı düşüyordu ya. Ha, kılıcı yere sapladı tutunmak için ama yeşil kayacak herhalde. Yeşilin tutunacağı bir şey yoktu. Yeşil düştü. Geçmiş olsun kankacım. Skibidi toiletleri hala göremedim ama. Heh. Tam lafının üzerine geldi. Ben bu kuru kafayı hatırlıyorum. Kendisi çok sinir bozucu ve güçlü birisiydi. Ne oldu? Kime gülüyorlar? Kimle dalga geçiyorlar? Maviyle dalga geçtiler herhalde. Mavi bence sinirlenip onları dövmelisin kankacım. Aa, kar yağıyor. G-Man'in de tipi bir değişmiş. Aa, Speakerman, Titan Speakerman geldi. G-Man'i tekmeledi.
G-Man bunları dövüp kaçtı herhalde. Abi iki taraftan da kimse zarar görmüyor. Dövüşüp dövüşüp gidiyorlar. Ve geldik kankalarım son bölüme. Ha, Tri Titan şimdi gelecek. Tri Titan ne ya? Ben hala anlamadım. Bu yeni bir karakter herhalde. Ne oluyor? Aa, bu mu Tri Titan? Bu ne be? Abi kocaman. Dağdan bile kaç kat büyük. Bir saniye. Şaka mı bu? T V Man abi. Ha tamam, Tri Titan buymuş. Kamera kafası var. Karnında televizyon var. Ellerinde kılıçları var. Ya ne olduğu belli değil. Abi döver seni o. T V Man abi. Tri Titan bence of cömde çok kötü döver. Abi baksana. Titan T V Man sadece kılıcı kadar adamın. <laughs> Yani. Valla Titan'ların işi çok zor. T V Man'lerin, kameramanların. Aa, öbür tarafa fırlattı. Zaten adamı bayılttıktan sonra oradan oraya vurur. Titan T V Man'i. Oo, ışınlanabiliyor da. Bu ne abi? Her yetenek var bu adamda. Ben anlamadım ki. Aşağıda ç-, çevirisi var, çok acayip. <laughs> Skibidi tuvaletçe konuşuyorlar, İngilizceye çevirmişler. Televizyon düştü. Televizyon T V Man'in düştü galiba televizyonu. Aha şeyler oluyor. Oo! Vay, Speakerman kral ya. Yani şu yenilmez diye düşündüğümüz adam bile dövmeye başladı. Kameraman abimiz geldi. O zaman bunlar Tri Titan'ı tokatlar arkadaşlar. Ee, inşallah. <laughs> Şimdi isimleri okumaya başlıyorum, yorumlarınızı okumaya ve yorumlarına cevap vermediğim arkadaşlar varsa da videoda şimdi cevap vereceğim. Öncelikle bir yorumla değil bir maille başlamak istiyorum. Burak adlı arkadaşımız bana mail attı, abi adımı okur musun diye. Yine oyunumuzu oynamış kendisi. Teşekkür ediyorum. Mustafa yorum atmış. Emine Kılıç yorum atmış. Abi çok güzel yapmışsın, adımı okur musun demiş. Tabii ki yazıp bir de gülücük atalım. Web içerik hazırlama diyor. Çok güzel bir oyun demiş. Teşekkürler. Selami abi, emoji sorularını tekrar girdiğimizde ya da bitirdiğimizde soruları rastgele değiştirseniz, yoksa zaten cevabı biliyoruz. O yüzden ne geleceğini biliyoruz demiş Emine. Mantıklı. Ferdi Kurt harika oyun demiş. Fatih Tekcan kankamız yazmış. Abi beni hatırladın mı? İlayda yazmış. Oyun tek kelimeyle mükemmel demiş. Çok teşekkür ederim. Gülsen oyun çok güzel olmuş demiş. Abi Gaffur abi niye video atmıyor yazmış Canat. <laughs> Kendisine sorabilirsin diyorum. Koray demiş ki salam ilk önce resmen aklıma okumuşsun. Bütün sevdiğim videoların oyunlarını koymuşsun. Bir de F NAF ekleyebilir misin demiş. Sesli okuma olabilir. Resimli yapılabilir. Örneğin kameraman yapmak yerine daha birçok oyun eklenebilir ama şu an bence yeterli. İyi, on numara beş yıldız demiş. Deniz Selam abi yakışır bir oyun olmuş reis yazmış. Çok teşekkür ederim diyorum. Mustafa Selam abi oyun çok güzel. Bu oyunu yaptığın için teşekkürler demiş. Ben teşekkür ederim. Abi oyunun çok güzel olmuş. İnş beni de okursun. Seni çok seviyoruz. Seve seve izliyoruz. Tokat'tan selamlar. Beşiktaş demiş Oğuz. Okan yüz bin like yazmış. <laughs> Gülücük atalım. Sayor Mustafa, Eymen. Selam abi oyun mükemmel olmuş. Çok ama çok güzel olmuş. Buna beş değil yüz yıldız veriyorum. Çok teşekkür ederim. Abi patilerine sağlık. Mükemmel bir oyun. Lütfen diğer videoda beni koy. Abi orada YouTube'da adım Turuncu Adam Rush profilim. Abi inşallah bir milyon abone olursun demiş. Çok teşekkür ederim Miran. Mustafa demiş abi oyunda bir hata buldum. Garten of Banban ve Poppy Playtime bitirdim. Normalde ikisinde son soru olmuyor. Evet son soru yapıyorum ama yapılmamış sayıyor. Düzeltirsen sevinirim diye oyunun bir hatasını söylemiş. Çok teşekkür ederim. Bana hatayı bildirdiğin için Mustafa'cığım. Kemal yazmış oyun gerçekten güzel ve eğlenceli yazmış. Çok teşekkür ederim kankacığım. Rüstem abi YouTube'dan geldim, videolarını çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Emir bu oyun dünyanın en iyi oyunu demiş. <laughs> Çok sağ ol. Ayten ilk yorum atmış. <laughs> Taner oyun çok güzel demiş. Yavuzhan abi oyun efsane, bayağı beğendim. Emeğine sağlık demiş. Legende kankamız mükemmel bir oyun demiş. Çok teşekkür ederim. Selam abiden geldim. Oyun on numara beş trilyon yıldız tavsiye ederim demiş Fergil. Valida arkadaşımız süper olmuş, ellerinize sağlık, çok süperdir. Ben eğlendim ama emojilerde ben zayıfım. Ama yine de çok güzel. Titan T V Man var değil mi emojilerde? Varsa çok güzel, çok beğendim, çok sağ olun. Bu kadarlık da hoşça kalın. Bu arada senin videolarına bayılıyorum. Selam kanalına geldim, çok güzelsiniz. Yani YouTube'da bayıldım. Çok süper demiş. Teşekkür ederim. Ümmü oyun çok güzel demiş. Serkan bir sene sonra Legend Skibidi Toilet diye bir evren çıkacak, izler misin? Bir sene sonra izlerim kardeşim. <laughs> Muhammed Emin Alkan reise yakışır bir oyun demiş. Çok teşekkür ederim. Ali harika yazmış. Muhammed Ali oyun çok güzel demiş.
Zatiye abi yazmış. Anlamadım. <laughs> Zeynep Yıldız selamünaleyküm. Çok az reklamlı bir oyun. Verilen emojiler ipuçlarıyla karakterleri bulmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten çok iyi diye çok beğenmiş oyunu. Çok teşekkür ederim. Abdullah mükemmel demiş. Ve şu anlık oyunumuzdaki yorumlar bunlar arkadaşlar. Eğer sen de bir sonraki videoya çıkmak istiyorsan oyunuma yorum atmayı unutma. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.